Merhaba. Yaşımız ilerledikçe bir takım sağlık sorunları üst üste ekleniyor. Diyabetiniz varsa tansiyon yüksekliği, kolesterol yüksekliği gibi ek sağlık sorunlarınız da oluyor. Dolayısıyla çok sayıda ilaç kullanmak gerekiyor. Ve birçok kişi bundan şikayetçi. Aslına bakarsanız bunun sebebi biraz da sizin yaşam biçimi değişikliklerinde gerekli olan birçok şeyi yapmamanız. Mesela tuz tüketimini azaltmamanız, fazla kilolarınızı vermemeniz, beslenmenize dikkat etmemeniz ve bu nedenle tansiyonunuzun yükselmesi, şekerinizin yükselmesi. Öyle olunca da doktora gittiğinizde ben de dahil olmak üzere hekimler ilaçları üst üste eklemek zorunda kalıyor. Öyleyse daha az ilaçla durumu idare etmek istiyorsanız yaşam biçimi düzenlemelerine dikkat etme sorumluluğunu almak zorundasınız. Öte tarafta diyabetle ilgili şöyle bir durum var. Biz aslında çok sayıdaki ilaçla çok daha fazla başarı elde edemeyebiliyoruz. Şunu demeye çalışıyorum. Biz diyabet ilaçlarında üç çeşitten daha fazlasını vermiyoruz, vermek istemiyoruz. Çünkü ilaç sayısı arttıkça hem mesela birinin bir etkisi varsa üçü bir araya geldiğinde üç etki olmuyor, iki, iki buçuk gibi bir etki oluşuyor. Yani bu etkiler birbirini beslemiyor. Bu bir. İkincisi, yan etki riski artıyor. Üçüncüsü, bu ilaçlar arasında etkileşim var mı? Çok iyi bilmiyoruz. Ve başka bir şey daha, maliyet ve uyum sorunu oluyor. Maliyet daha pahalıya mal olması. Uyum sorunu ise dört çeşit şeker ilacı kullandığınızı düşünün. Hangisini ne zaman alacaksınız? İlaç bitti mi? Saati uydu mu? Karman çorman bir durum oluşuyor. Özellikle yaşlılarda. Özetle biz de aslında en az ilaçla en iyi verimi oluşturmaya çalışıyoruz ve bu konuda sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Hepinize iyi günler dilerim.